Cumartesi gününden günaydın. Kahvaltımızı hazırladık. Bugün videomu yükledim sabah. Daha sonra çayı demledim. Sonra bir kahvaltı hazırlığına başladık. Böyle işte gördüğünüz gibi Allah ne verdiyse kahvaltımız var. Çayımız var. Çok şükür. Bugün neler yaparım? Daha tam karar veremedim. Ama hafta sonu muhtemelen pek evde olmam. Mutlaka bir çıkar, yürür gelirim. Şimdilik böyle bir planım var. Öyle bir plan oldu. Günün geri kalan kısmında paylaşımlarıma elimden geldiğince yine devam ederim. Görüşürüz. Afiyet olsun bize. Akşam yemeği için bir lahana salatası annem yapıyor. Bu şekilde lahanayı rendeliyor annem. Lahanalarımız annem rendeledi. Şöyle bir kaba aldık. Lahananın yanına bir de havuç rendeliyoruz. Rendelenmiş lahanaların üzerine sirke, göz kararı atıyoruz. Bu şekilde dinlensin. Akşama salata olarak. Bir de tuz attık. Tuzla bir oldu annem. Daha sonra sirke. Biraz çıkalım, yürüyelim dedim. Yürüyüşe çıktık.
Bugün trafik yoğun. Hafta sonu ya.
110 rengi.
Bu akşam yemeği için ciğer kavurması yapıyoruz. Soğanlarını doğruyor annem. Şimdi ciğerleri temizledi, doğradı. Gündüzden de salatamızı hazırlamıştık. Yanına bir de lahana salatamız var, havuç salatamız var. Bir de pilavımız var.
İyi değil mi incirli? Güzel.
Güzel olmuş anne. Burada da pilavımız var. Böyle pişti. Demlenmeye bıraktık. Ciğer olurken dinlensin dedik.
Yağını ekliyor annem. Soğanın, ciğerin.
Yeter değil mi? Az bir şey daha.
Bence tamam. Şimdi kavuracağız soğanı, ciğeri. Akşam yemeğimizi hazırladık. Bu akşam ciğer yaptı annem. Yanına pirinç pilavımız var. Yoğurdumuz, salatamız, ekmeğimiz burada. Böyle bir yemek hazırladık kendimize. Çok şükür. Afiyet olsun bize. Pazar gününden günaydın herkese. Yeni uyandım. Kahvaltımızı hazırladık annemle. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Yağmurlu bir gün dışarıda, bugün yağmurla uyandık. Evde değerlendireceğim bir gün olur büyük ihtimalle. Biraz işlerim de var. Öyle bir gün planlıyorum bugün. Bakalım günün geri kalan kısmında neler yaparım. Elimden geldiğince paylaşırım. Afiyet olsun bize. Akşam çayının yanına bir kek yapayım dedim. Evde de mandalinlerimiz vardı. Mandalinli bir kek olsun dedim. Şöyle 3 tane yumurta kırdım. Yumurtam var burada. Şöyle bir bardak şeker ekliyorum üzerine. Bu şekere biraz daha ilave yapacağım. Şöyle bir bardaktan 2-3 parmak eksik daha şeker ekledim. Klasik mikserle çırpacağım şekerimle yumurtalarımı. Yumurtalarımı ve şekeri çırptım. Şimdi yoğurt var. Yoğurdum var. Şöyle bir kasede yarım bardak kadar yoğurt ilave ediyorum.
Biraz daha çırpayım. Yoğurdumla da hamurumu çırptım. Böyle çok güzel oldu. Göz göz oldu üstü. Ay. Şimdi böyle yağım var. Bir bardak kadar. Tepsiye de biraz döküyorum çünkü. Döktüm. Yağımı ilave ettim. Biraz daha bir çırpayım. Yağla da çırptım hamurumu. Şimdi yağımı da ekledim, çırptım. Ununu eklemeye, ilave etmeye başlıyorum kekimin. Göz kararı ben genelde ekliyorum ama yemek kaşığıyla şöyle bir 6 yemek kaşığı ekledim. Kabartma tozunu da ilave edeyim. Unum elenmiş bu arada. Şöyle bir paket kabartma tozum var. Bir yarım paket daha kabartma tozundan ekleyeceğim. 1,5 paket toplamda. Bazen böyle tam güzel kabarmıyor. Yani kabartma tozu etkili olmuyor. Yarım paket daha ekledim. Bir pakette vanilyam var. Vanilyamı da ekliyorum.
Bir de tabii ki mandalinli kek için şöyle mandalin suyum var. 6 tane mandalin suyunu sıktım. Bakalım göz kararı ondan ilave edeceğim. Şimdilik şöyle biraz yarısından çoğunu ekledim. Geri kalanını bakacağım. Ay, duruma göre. Bunları da bir çırpayım. Çırptım. Bu şekilde. Mandalin suyunun az birazını daha birazdan ekleyeyim. Şimdi haşhaşım var. Şöyle tane haşhaşlar oluyor ya bu kekler için. Onlardan ekleyeceğim. Göz kararı. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Yine un ekleyeceğim. 3 kaşık kadar un ekledim. Biraz daha çırpayım. Şimdi mikserimin alıyorum buradan. Bir de spatula ile şöyle bir karıştırayım. Tepsimi alayım. Yağlamıştım fırın tepsimi.
Bu şekilde. Şimdi biraz da un serpeyim. Kek hamurumu tepsiye döküyorum. Maşallah. Güzel olur inşallah. Bakalım, ilk defa böyle bir kek deneyeceğim. Mandalinli, haşhaşlı bir kek. 180 derecede, 175-180 derecede pişireceğim. Bir de bir damla çikolata atayım üzerine. Şöyle çikolatalarım vardı. Bu da değerlensin. Göz kararı. Her yere atmaya çalıştım. Nazar değdi. <laughs> Ay Allah. Nazar değdi kekime. Bu şekilde pişireceğim. Mandalinli haşhaşlı kekim pişti. Çok şükür.
Akşam yemeğimizi hazırladık. Dün akşam ciğer yapmıştık. Ciğer yemeğimiz var. Yanına da makarna yaptık bugün. İşte salatalarımız var, yoğurdumuz var. Çok şükür yemeğimizi yiyeceğiz. Afiyet olsun bize. Akşam yemeğinden sonra çay demledim. Yanına da kekten dilimledim. Çok güzel olmuş maşallah. <laughs> Yaparken biraz aksilik yaşadım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey başıma geldi. Maalesef. Ama neyse ki kurtardım. Hani kekin bütününü etkileyen bir şey olmadı. İnşallah bir daha gelmez başıma. Nazar çıktı diyelim. Güzel bir kek olmuş. Denemek isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Ben biraz tattım dilimlerken. Şimdi çayımızı içeceğiz annemle. Bu hafta sonu genelde evde olduğum, böyle mutfakta geçen zamanımın olduğu hem de kendi rutin işlerimin olduğu bir hafta sonuydu. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Yarın inşallah yeni bir vlogda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.